Arkadaşlar şu an izlemekte olduğumuz camimizin kubbesini, pardon minaresini bir tanesi bitti arkadaşlar. Şu an an ve an gördüğünüz gibi çok harika, son sistem, son model. Yani insanlar isterse neler yapabilir görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bitmedi. Bir daha, bir daha diyoruz ya, bir tur daha. Allah rızası için biz elçi olarak gelmek istiyoruz. Cenab-ı Allah sizleri davet etti arkadaşlar. Gelin bu davete icabet edelim. Hesap numaralarımız var zaten. Şu an gördüğünüz gibi camimizin etrafında halen daha sıkıntılar var. Ve ikinci minareye başladık arkadaşlar. Böyle bir Müslümanın camisinde, Müslüman aleminin camisinde tek minare yetmez dedik. İkinciyi de koyduk. Bütün mümin kardeşlerimize buradan sesleniyoruz. Nerede olursan ol, hangi gönüllerde olursan ol, Allah'ın evine, Allah'ın muhabbetine beraber Allah'ın muhabbetini bitirelim arkadaşlar. El birliğinde Allah'ın izniyle çok az bir açığımız kaldı. İkinci minaremiz de başladı arkadaşlar. Özellikle bu toprakta doğup da Türkiye'nin hangi yöresinde olursan ol, bil ki mümin kardeşim, bil ki köylü kardeşim, buraya geleceğiz. Bu topraklarda gömüleceğiz. Burada minaremizi göklere dikelim ki İslam alemine böyle öyle bir şaheser bırakalım ki amellerimiz kapanmasın, defterlerimiz kapanmasın. Belki evlatlarımızdan hayır bulamayabiliriz. Ama buraya aldığımız bir tuğla, bir torba çimento belki de bizi cennet kapısında karşılayacak melekler. Arkadaşlar hesap numaramızı daha önceden verdik. 0542 717 3955 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ulaşın ki ne olur 5 TL olsun isterse 10 TL olsun. Amacımız bu minareyi yapmaktan ziyade daha çok insanları sevaba teşvik etmek istiyoruz arkadaşlar. Burada amacımız yoksa bir zengin gelir komple yapabilir. Ama ne olur biliyor musunuz o zaman? Diğer az durumu az olan insanlar yardım edemediği için içinde utku kalır, üzüntü kalır arkadaşlar. Onun için biz zenginlerden ziyade Gerçekten gönlü zengin, takvası üstün ama cebinde çok az parası olan dostları çağırıyoruz. Az versin, bereketinden versin. Allah'ın izniyle gördüğünüz gibi arkadaşlar camimizin de şu an içine giriyoruz. Gerçekten 2 sene içerisinde en ufak bir eksiksiz bir şekilde özellikle Ahmet Başkanımız, gerçekten Ahmet Başkanımız olsun ve yine yönetimi olsun ve biz Kocamanbaşı Köyü Çatıyanı Dernek Başkanımız, yardımcılarımız ve biz de bizzat her türlü madden ve maneven koşuyoruz. Ama hem madden hem manevi destekleri tüm mümin kardeşlerimiz, cebinde sadece 10 TL olan bile arkadaşlar biz onlardan da yardım istiyoruz. Gelin bu minareyi de dikelim Allah'ın izniyle. Göğsümüzü kabara kabarta Yüce Allah'a, Cenab-ı Hakk'a doğru minareye yükseltelim arkadaşlar. Yükseltelim ki başka köylülerimiz, başka köyden gelen insanlar da imrenip aynı camileri yapmaya taahhüt etsinler, yarış etsinler, müminler mücadele etsin. Biz gösterelim ki, örnek olalım ki başka müminler de bizim ışıklarımızla beraber büyüsünler çınar gibi arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an kubbemizi de görüyorsunuz. Gerçekten buraya emeği geçen, özellikle mobilya işinde Yunus Derece kardeşimiz annesinin ruhu için burada mihberinden tut, kürsülerinden tut, her şeyine varaj kadar en iyisini yaptı. O da bizim köyümüzün çocuğu. O ki yemedi, gerekti, içmedi. Her parçayı ayırdı camimiz için. Sizler de arkadaşlar gerekirse bir paket sigara alma ne olur. Ne olur bir paket sigara alma, onu bize gönder. 20 TL'yi bize gönder arkadaşım, ne olursun. Yalvarıyoruz sizlere. İnşallah yolda kalmayacağız, darda kalmayacağız inşallah. Allah yaptığınızın 1000 katını inşallah sizlere geri dönüşümünü yapar arkadaşlar. Yine söylüyoruz, 0542 717 39 55 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlahi ile sizi baş başa bırakıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle duyarsız kalmayacağınıza inanıyorum. Biz Türk milleti, biz mümin kardeşler her zaman gibi merhametimiz ön planda, takvamız ön planda. Allah'ın izniyle bu camimizi hep beraber bitireceğiz. 5 TL'si olan da aynı sevabı Cenab-ı Allah yazsın. 500 milyarda olan da aynı sevabı inşallah yazar. Değil mi hocam? Yazar mı hocam?
Yazar abi.
Buyur hocam, seni de bir dinleyelim hocam.
Hocam bugün özellikle sen bu camiye gittin.
Evet, bugün ben de Terme Çatıyan, Kocamanbaşı Çatıyan Mahallesi'nde yapılan bu güzide eseri Musa Ustam'la birlikte, Ahmet Başkanımızla birlikte tekrar gezdik. İçinde iki vakit namaz kılmak nasip oldu yine bugün. İnanın arkadaşlar, huzur var. İçeride huzur var. İbadet ederken insana bir şevk, bir manevi huzur, içine bir burukluk, Allah'la olan arasındaki bağlarının kuvvetlendiğini hissediyor insan. Böyle güzel eserlerin çoğalmasını, daha fazla cami ve cemaatimize önem vermemizi Rabbimizlere nasip eylesin. Evet, gördüğünüz gibi camide kusursuz bir işçilik, gayet mütevazi ve güzel bir eser meydana getirilmiş. Bu eseri yapan, meydana getiren ustalarımızdan Allah razı olsun. Onların geçmişlerine Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Ve bu eseri meydana getirmekte vesile olan kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Ben yardım edenlerin listesine baktım. İnanın çok duygulandım. Öyle isimler vardı ki hayretler içinde kaldım. Mesela hayırsever teyze, hayırsever amca ve içlerinde birkaç tane de bir çocuk, bir çocuk diye yazılmıştı. Yani talebeler bile buraya inanın okul harçlıklarını getirmişler. Onlar da buralarda bir tuğlaya vesile olmuşlar ve bu eser meydana gelmiş. Rabbim onlardan da razı olsun. Onları yetiştiren anne ve babalardan da razı olsun. Bu güzide mekanlarda bir tuğlası bulunanın biliyorsunuz amel defteri kapanmıyor. Yine onların da anne ve babalarının da amel defterleri kapanmıyor. Rabbim inşallah böyle güzide eserlerin sayısını çoğaltsın. Ben din görevlisiyim. Bafra Gökçekent köyünde imamlık yapıyorum. Rabbim bana da böyle güzel bir camide görev yapmayı nasip eylesin.
Amin.
Kendi camimizin de bu şekilde güzelleştirilmesini, cemaatimin de bunlara vesile olmasını bana da nasip eylesin. Bir din görevlisinin en büyük hayalidir böyle çok güzel camilerde ibadet ettirmek, görev yapmak. Rabbim bizlere camisi kadar cemaati de güzel olan vazife yerleri nasip eylesin.
Amin.
Cemaatimizin sayısını artırsın. Yine Bildiğiniz gibi dünyayı saran bir salgın hastalık var. Bu hastalıkla mücadele eden bütün kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Onlara en kısa zamanda şifalar ihsan eylesin.
Amin.
Hastalık vesilesiyle hayatını kaybetmiş olan kardeşlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Yine çevremizde çok tanıdığımız arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yine bu hastalığa yakalandı. Hala tedavisi devam eden kardeşlerimiz var. Rabbim de inşallah onlara bir an önce şifalar nasip eylesin. Bu güzel mabetler hatırına, bu ezanlar hatırına, minareler hatırına Rabbim bu beladan insanlığı kurtarsın inşallah.
Amin. Amin hocam.